Voyager Buddies'in bir bölümüne daha hoş geldiniz. İkinci sezon dördüncü bölüm ile yine Emre'nin malikanesinde <laughs> sizlere sesleniyoruz.
<laughs>
Ee, bugünkü bölümümüz
Aynen öyle. Bugünkü bölümümüz Güney Kore.
Güney...
Pardon. Bugünkü bölümümüz Kuzey Kore. <laughs> Bugünkü bölümümüz Kuzey Kore.
<laughs>
<laughs>
Evet, şeylerin ülkesi, bilinmezliklerin ülkesi Kuzey Kore ile karşınızdayız. Ya şimdi ben şöyle bir başlangıç yapayım. Bu bilgileri vereceğiz ama bu bilgilerin hiçbirini her, ya doğrulayabilir miyiz, doğrulayamaz mıyız? Şimdi orada gerçekten nasıl yaşıyorlar? Hiç bilmiyorum ben.
Arkadaşlar şöyle, internette bile siz de araştırırsanız birçok yerde e, bazı kaynakların altında C I A'nin yaptığı verilere göre bazı şeyler, yani anlaşmalarda güya ülkenin yaptığı resmi kendi sayfasında, yani çok farklı, yani diğer ülkeler gibi bilgilerin doğruluğunu araştırma konusunda zorlandığımız bir ülke oldu açıkçası.
Evet. Evet. Yani, yani hatta bak direkt şöyle bir örnekle başlayayım. Güney Kore medyasına göre iki bin on altı yılında yönetime karşı gelen Tarım Bakanı Hwang Min ve Eğitim Bakanı Ri Yong-jin sıra dışı bir yöntemle öldürülmüş Kuzey Kore'de, idam edilmiş yani. Neden? Yönetime karşı gelmişler. <laughs> Adamları e, tüm devlet bakanları önünde, e, devlet çalışanlarının önünde uçak savarla öldürmüşler, idam etmişler. Yani şimdi e, bunu bize söyleyen Güney Kore, yani tabii doğru da e, olabilir ama doğruluğunu hiçbir şekilde size yüzde yüz garanti edemeyiz vereceğimiz Kuzey Kore hakkındaki bilgilerin.
Tabii ya.
Oraya gidip yaşamak lazım. Açıkçası bana Kuzey Kore'ye yollasalar gider miyim? Ya giderim ama harbiden hafif bir korkutur çünkü Amerikan vatandaşı bir tane çocuğu bunlar alıyor da e, en kötü olaylardan biri ya. Onu da hemen bağlamışken söyleyeyim. Otto e, Warmbier olayı. Çocuk e, yirmi yaşında mı yirmi iki yaşında mı ne oraya gezmeye gidiyor. Propaganda posterlerinden birini çalmaya çalışırken, ya poster yani, çalmaya çalışırken yakalanıyor. on beş yıl e, ağır işçilik şeyine e, e, müebbet ediliyor. Yani on beş yıl ağır işçi, ağır işçi olarak hapishanede çalışacak. Ama e, yedi yıl sonra ülkesine geri gönderiliyor. Ama gönderildiğinde ne görebiliyor, ne duyabiliyor, ne de beyinsel faaliyetleri çalışabiliyor. Zaten geldikten bir süre sonra da vefat etmiş, hayatını kaybetmiş. Böyle durumlar olduğu için
Ama Amerikalı bir vatandaş.
evet.
Fark orada. Şimdi Amerika onların şu hayattaki en büyük düşmanları.
Düş. İşte en son Trump'la bir el sıkışma mıkışma bir şeyler oldu ya.
Birçok şey oldu ama gerisi gelmedi. Sonuç olarak Trump da şu an yok.
Evet.
<laughs> Yani sıkışmış olsa bile yani aynen öyle.
Çok bir anlamı yok.
Ama yine de farklı bir ülke. Yani verilere bakıldığında birçok şeyle e, tarafıyla. Mesela çok ufak bir ülke.
Değişik.
Yani şöyle söyleyeyim. E, Almanya'nın eyaletlerinden Bayern ve Niedersachsen'ı birleştirdiğiniz zaman bir Kuzey Kore ediyormuş. Bu da çok ufak. Yani kaç? yüz yirmi bin metrekare mi ne, öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama ordu olarak da beşinci büyük orduya sahipmiş. yedi yüz binden fazla aktif askeri bulunmaktaymış.
Evet. Askerlik süresi beş altı yıl.
beş altı yıl.
Yani ben mesela şeye çok şaşırmıştım ama işte o da Güney Kore bölümü yapmıştık ya, askerlik süresi yirmi dört aya kadar çıkıyor, yirmi ayla arası. Onlar da tamamen yine Kuzey Kore ile Güney Kore resmiyette e, ateşkes ilan edilmediği için ya da barış anlaşması yapılmadığı için savaş halinde. Yani canları isterse şu anda birbirlerine sıkabilir, bilir, resmiyette bilir durumdalar.
Aynen öyle. Bu arada bir ölü tarafından yönetilen bir ülke. Arkadaşlar ülkenin sistemi şu.
Babası.
Şu anda Kim Jong-un yönetimde olmuş olsa bile bu ülkenin asıl yöneticisi değil. Yani evet e, güce sahip. Ülkeyi tabii ki o yönetiyor şu anda ama resmiyetle baktığımız zaman o da yine ölen ülkenin kurucusu Kim Jong-un Il. Kim Jong-il'in e, altında ve e, yine şöyle bir durum daha var.
Babasının.
Bizim kullandığımız takvim sistemini ya da süre sistemini kullanmıyorlarmış. Kendi süre sistemlerini kullanıyorlarmış. Bu da yine yakın zamanda ülke kurucusunun ölmesiyle onu işte bir yıl sistemine yapıp kendi sistemlerini kuruyorlar.
Bilmiyorum. Sol. Ya ilk kurucuları işte bu dedesi olan Kim, ikinci Sung var.
Dedesi.
Soldan sağa doğru.
İl var. İl. İl olan.
Heh, ikincisi Kim Jong-il. E, bu babası Kim Jong-un da şu anki liderinin adı.
Aynen.
Şu ana kadar Kuzey Kore'nin bu Kore Savaşı olmuştu ya, o zamandan beri toplamda üç tane lider oluyor. E, Güney Kore'de on iki tane lider değiştiriyor. Tabii ki Güney Kore demokrasisiyle Kuzey Kore e, şu anda bu arada Kuzey Kore'de parti sistemi var. Yani bu işçi partisi normalde ama başka bir parti kurmak yasak.
Ya başka bir parti kurman yasaktı. Üç parti var.
İdam.
Seçime gidiyorlar. Gidiyorlar. Yani gitmek zorundalar. Yani aslında kendilerinden gidiyorlar. Ama hani şey üç parti var. Evet, çalışmalarını yapabiliyor. Ama seçimlerde sadece bir partiye oy kullanabiliyorsunuz. Bu da işte mutlak rejim.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Yani e, Belli başlı demokratik şeyleri <laughs> mevcutmuş.
Bu arada nüfusuna baktım. Şu andaki nüfusları bin dokuz yüz altmışta yirmi milyonmuş nüfuslar. Yok, yirmi milyon değil, affedersiniz.
<laughs> yirmi beş milyon olması lazım değil mi şu an?
on bir, evet. on bir nokta seksen yedi bin dokuz yüz altmış ikide şu anda yirmi beş nokta seksen dokuz şeklinde gözüküyor. Güney Kore'de iki katı. elli bir milyon.
Aynen öyle. Arkadaşlar bu arada üstümde şu an giymiş olduğum jean ne giymeniz yasak değil. Siz giyebilirsiniz ama Kuzey Koreli bir insan kesinlikle bunu giyemez. Burada da şuna değineyim. Biraz kılık kıyafete de karışan bir e, yönetime sahipler. Amerika üretimi, daha doğrusu Amerikalılar bu jean'i bulduğu için ve Amerika'da onların bir numaralı düşmanı olduğu için bunu kesinlikle ve kesinlikle yasaklamışlar. Ülkede yirmi sekiz tane devlet tarafından, daha doğrusu yönetim tarafından onaylanmış berber varmış. Ve saç kesimleri de yine standart belirli saç kesimleri arasında seçim yapabiliyorsunuz.
Ha. Sınırlı.
Yani gidip de bana bir e, bokser kesim ya da e, Amerikan tıraşı, subay tıraşı gibi şeyler değil.
Amerikan tıraşı vesaire.
Sadece onların belirlediği tıraşlar arasında seçim yapabiliyorsunuz.
Kaç? Er- erkeklerin on iki idi sanırsam.
on dörde on dört.
on dört on dört mü?
Aynen. Toplamda yirmi sekizmiş. on dört kadın, on dört erkek e, kuaför, berber. Ve sadece bunlar arasından seçim yapabiliyorsunuz.
Ya bak şu propaganda olayı günü, şey Kuzey Kore'de çok fena. Ee, tek devlet kanalları var bu arada ve bunlar da sadece propaganda. Hatta bir sıra şeyler duyuyordum. Onlar gerçek mi değil mi bilmiyorum. İşte ee, kadın zaten Kore geleneksel kıyafetini giyiyor devlet kanalındaki sunan kişi de ve şey diyor işte Kuzey Kore Amerika Birleşik Devletleri'ni sekiz sıfır yendi ma- futbol maçında. İşte bu oğlan var ya şu anda devleti yöneten. Ee, işte ilk defa oynadığı bowlingde üç yüz sayı aldı. Oynadığı golfte on bir atış yapıp rekor kırdı gibi. Ee, tüm haberleri böyle sanki adam tanrıymış gibi. Bu arada yüzde altmışı ateistmiş zaten Kuzey Kore'nin. Hristiyan olanlar var ama onlara mobbing uygulanıyormuş. Ee, yani din olayı biraz Kuzey Kore'de yok gibi bir şey. Devlet büyüklerine e, tapma durumu gibi bir şey var diyebiliriz.
Aynen. Aynen. Aynen öyle. Zaten şöyle de bir durum var. Yani böyle olmamış olsa zaten o dini orada yaşaman imkansız. Yani ortada bir çelişki gerçekleşir.
Çok zor. Evet.
Dolayısıyla hani ülkenin yönetiliş şekliyle bu e, din oranlaması bence gayet mantıklı geliyor bana. Kötü bir şey mi? Bana kalırsa kötü bir şey tabii ki.
Evet.
Ama şimdi her ülkenin kendine göre. Dolayısıyla şimdi burada böyle sürekli bu bilgileri paylaşıyoruz. Hani ülkeye böyle yükleniyormuş gibi bir hissiyat verebilir.
Ama
Katiyen öyle bir şey yok. Biz olanları konuşuyoruz.
ya çünkü bunlar dışında bir şey yazmıyor.
Aynen öyle.
İyi tarafı ne anlatacağız ki bilmiyorum.
Aynen öyle. Olur da e, Güney, e, Kuzey Koreli arkadaşlar, izleyicilerimiz olur. Bize gerçi orada da yine sınırlamalar varmış. Yani ülke içinde kullanılan e, internet şey falan vesaire.
Evet, ulaşamıyor. Büyük devlet yetkilileri şey yapabiliyor.
Aynen olur, dışarıda olan olur. O zaman orada yaşamış olan olur. Ee, yorumlardan, özel yerde hani şeylerden yazabilirler ya.
Şeyi biliyorum ama.
Çok ilginç buluyorum o tarz şeyleri.
E, Güney Kore kanalını izledi diye idam edilen, bir de Kuzey Kore'de e, C D'lerle, o U S B'lerle Güney Kore dizisi korsan satışı varmış. O Güney Korelileri C D atıyorlarmış. E, Kuzey Kore'de satıyorlarmış ama yakalanırsanız idam cezası var. E, değişik ya, dizi izledim diye idam edilmek e, değişik kaçıyor. Bu arada propaganda demiştim ya demin. E, bin dokuz yüz ellili yıllarda bir tane sahte Güney Kore sınırına sahte bir köy kuruluyor. Bu çok lüks bir köy ama ama ilerleyen yıllarda teknoloji geliştikçe Güney Koreliler e, binalara daha yakından bakma imkanı buluyor ve içeri baktıklarında e, boş kutulardan oluşan, binalardan oluşan bir köy olduğu ortaya çıkıyor. Yani tamamen Güney Korelilere biz böyle standartlarda yaşıyoruz e, şeklinde yapılan propaganda evleriymiş. Yani öyle bir köy yok. Kadınlar gelip temizleyip geri gidiyormuş.
Aynen.
Sadece temiz olması için.
Sanırsam o iki ülke arasında da insanların gelip geçme, hani oraya gidiyorum geliyorum öyle bir durum da söz konusu değil.
Yok.
Zaten ziyaret ettiğiniz zaman da siz de tutup da tamam ben Güney Kore'yi gezdim, gelmişken Kuzey Kore'yi de gezeyim ya da tam tersi bir durum da söz konusu olamıyormuş. Sanırsam başka bir yere çıkış yapıp tekrardan ora üzerinden gitmek gerekiyor.
Nereye? Bir daha.
Şimdi Güney Kore ile Kuzey Kore arasında direkt geçiş turist olarak yapamıyorsun.
Evet. Yok. Yok. Çin'den geç şey, Kuzey Kore'ye geçiş var.
İşte farklı yani ülke dışına çıkman gerekiyor.
Evet.
Bulunduğun Kore ülke, yani güney kuzey fark etmiyor.
Evet.
Başka bir ülkeye çıkacaksın.
Tabii.
Oraya üzerinden giriş yapacaksın.
Tabii tabii.
Anca öyle kabul ediyorlarmış.
Şey, Kuzey Kuzey Kore ile ilişkisi olan neredeyse tek ülke herhalde, uçağın kalkıp indiği tek ülke Çin. Ha, oradan giriş yapabiliyorsunuz.
Evet.
Ona da çok özel bilmem neler. Zaten gittiğinde, turist olarak gittiğinde, ben bir tane Türk vardı giren. Onun videolarını izlemiştim YouTube'dan. Ee, çok zor ve başına bir tane rehber koyuyorlar. O rehberin sadece götürdüğü yerlere gidebiliyorsun. Ve rol için bir ton adam tutuluyor. Ee, ve çek, fotoğraf çekmen için sadece sınırlı şey veriliyor. Yani sen fotoğraf çekilecek yerlere de onlar karar veriyor. Buranın fotoğrafını çekebilirsin, çekiyorsun. Buranın fotoğrafını öyle kafana göre çıkayım, gezeyim. Otele giriyorsun, otelden çıktığında hep birlikte çıkmak zorundalar. Öyle bir durum mevcut.
Söylenebilecek çok fazla şey yok.
Ya değişik bir ülke.
Yani farklı konular var.
İlla ki. Ama böyle bakıldığında gezi konusunda şuraya gidin, şunu yiyin falan filan diyebileceğimiz bir durum yok.
Diyemeyiz.
<laughs>
Sadece hikaye anlatabiliriz. Hikayeler de genelde işte böyle hikayeler. Hatta bu yeni e, bizim abimiz e, Kim Jong abimiz dedim adama da. E, adam hastane açılışında e, sigara içerek açıyor açılışı.
Kim Jong-un.
Ya hastane açıyor, sigara içme bari.
Bu arada resmiyette orada onu bir duymuştum. Ee, bir arkadaşımdan duymuştum daha doğrusu. Sanırsam o da gittiğinde mi ya da onun akrabası mı her neyse e, ot içmek ülkede serbestmiş.
Onu bilmiyordum.
Yani bildiğimiz böyle direkt onu e, serbestmiş dolayısıyla.
Onu bilmiyordum valla.
Yani o tarz şeyler <laughs> var.
İlginç ya.
<laughs> Farklı bir ülke dediğim gibi.
Ya bir, bir bilmediğimiz neler vardır Allah bilir de bizim işte oraya gidip bir kere gezmek lazım.
Aynen öyle.
Belki bir gün inşallah Voyager Buddies'le.
Bu arada sürekli böyle atom denemeleri falan vesaire yapıyorlar ya arkadaşlar.
Ha.
NADA e, uzay ajansları da var. Bu NADA uzay ajansının da şöyle <laughs> yani onların dediklerine göre e, çok ciddi misyonlar gerçekleştirmişler. E, şu an belki de dünyada birçok e, uzay ajansından önde oldukları söyleniyor. <laughs> Yani onların yaptığı verilere göre. Tabii bunlar da yine belli başlı kontroller altında yapılan e, veri analizleri bence. E, yine bilim adamlarına göre dünyada Çinler, Çinlilerden sonra ikinci mutlu insanlar, aynen öyleymiş.
Ülke Kuzey Kore. Eyvallah.
On, yani onların verilerine göre. Şimdi buna <laughs> yorum yapmak
Ne diyelim? Vallahi bilmiyorum. Her gece de elektrik kesiyorlarmış. Geceleri elektrik yokmuş Kuzey Kore'de.
ilginç arkadaşlar. Bak görüyorsunuz yani dünyanın bin bir hali var.
Evet.
Her yerde aynı ya da bizim şu anki yaşadığımız bu rahatlığı aslında göz önünde bulundurursak bu rahatlığın her yerde olmadığını e,
Evet. Allah şükür. Ya Afrika ülkeleri de şey. Tabii Afrika'nın zengin kesimleri de var. Onu da artık biliyoruz. Her yerde zengin var, her yerde fakir var. Ama Kuzey Kore ayrı bir olay ya.
aynen.
Çünkü ülke bloke.
Aynen.
Şeyini göremiyoruz. Ne var ne yok.
Ama şöyle bir şey var mesela.
Değişik bir yer.
E, ülkede araba sahibi olabilmek için ya devlet çalışanı ya da askeriyeden olma gibi. Doğruluğu dediğim gibi tekrardan soru işaretiyle altını dolduralım.
Bisiklet para yok ki. Ne, ne yapacaklar?
Aynen öyle.
Vergi de bu arada yokmuş. Vergi vermiyorlar ama zaten
Aylık gelirleri de çok düşükmüş.
evet yani
bin beş yüz dolardan bahsediyorlar senelik için.
yani
Çok düşük ya.
Ya bak hatta Kuzey Kore vatandaşları normal turist olarak seyahat etmek isteseler bile ülkeden çıkmalarına izin verilmez. Çıkış izinleri genelde sadece hükümet yetkililerine, sporculara ve diğer özel heyetlere veriliyor. Bu arada e, Güney Kore'den bir tane yönetmen yürütüyorlar. E, nasıl yürütüyorlar onun da hikayesini anlatayım. Bu baştaki abimiz film çektirmek istiyor. E, Güney Kore'nin ünlü yönetmenini Çin'e kaçırıyorlar. Çin'den de Kuzey Kore'ye sokuyorlar. Adam e, yedi sekiz sene boyunca karısıyla birlikte e, işte film çekiyor. E, ve zorla film çektiriyorlar. Bir gün izin için Avusturya'ya yolluyorlar. Avusturya'da adamlar Amerika Başkonsolosluğu'na, Büyükelçiliğine sığınarak e, kaçmış oluyor Kuzey Kore'den. Böyle değişik durumlar. Yani adamlar Japon da kaçırmış. on dört tane falan sahilden Japon kaçırmışlar. Yani bilmiyorum, onun da sebebi şuymuş. Ha, onun da sebebini söyleyeyim. Neden kaçırıyorlar? E, casuslara, Koreli casus, Kuzey Koreli casuslara Japon e, casusluk yapması için Japonca öğretmeleri için kaçırılmış.
<laughs> Allah'ım ya.
Yani <clears throat>
Aynen öyle. Ama onun haricinde e, su ürünleri ithal, ihraç, e, ithal ediyorlar. Yani Kuzey Kore su ürünlerini çok seviyorlarmış.
Kuzey Kore. Vay babam vay. Kime ihraç ediyormuş ya? Çin'e mi? Allah Çin'e ediyor.
Aynen. Yani öyle bir e, bilgi daha var. Güzel bir bilgi.
Değişik.
Yani balık yemek her zaman güzel, iyidir arkadaşlar. Bunu e, bilmiyorum siz seviyor musunuz o tarz şeyler ama ben bayılıyorum. Dediğimiz gibi yani veri olarak e, <laughs>
Emin değiliz anlattıklarımızın hiçbirinden.
aynen öyle. Şimdi burada doğruyu söylemek gerekiyor. Diğer konuların birçoğunu e, çok farklı şekilde araştırırken bu konuda çok da sağlıklı bir veri şeyi yok.
Ya bir bilgi daha vereyim. Aha, yaşlı bireylere intihar baskısı. Yaşlanan kişilere artık intihar edin, ee, rahatlayalım gibisinden şeyler yapılıyormuş. Ya bunun doğruluğunu biz nasıl söyleyebiliriz bilmiyorum. E, ama harbiden ilginç bir ülkeye benziyor ya. İnsanlar şeyi de görmüştüm. Hani adam adam bir ortama girince böyle hemen bir anda oynamaya başlıyor ya millet.
Ya ağlaması şey her, her şey bir şekilde senaryolanmış.
Değişik. Evet. Evet. Kurgulanmış şekilde ilerliyor.
Aynen öyle. Ama yine de inanmayacaksınız belki ama merak ediyorum ya. Bir görmek isterim böyle hani ortam nasıl, insanlar nasıl şey yapıyor. Onların kontrollerinde beraber de olsa merak ediyorum.
Evet.
Ya illaki anlarsın zaten hani bir yapmacıklık olduğunu illaki anlarsın.
Ya. Evet.
Eğer anlamıyorsan helal olsun. <laughs> Bence film sektörüne girsin hepsi.
<laughs> Adamlar şey gibi ya, Truman vardı ya. Truman'ı izledin mi Emre?
Ha, aynen.
O, bir adamı bir şey yapay bir dünyaya sokuyorlar. Onun gibi bir şey oluyorsun orada. Yani Truman gibi oluyorsun. Etrafındaki herkes oyuncu. Sen orada sadece günlük hayatını yaşıyormuşsun gibi bir duruma sebebiyet veriyor.
<laughs> Aynen öyle.
Bitirebiliriz aslında.
Benim diyecek bir şeyim yok.
Arkadaşlar yine hepinize teşekkür ediyoruz. Bölümlerimizi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz için hepinize şükranlarımızı sunuyoruz.
Ee, bizi Spotify, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok'tan bulabilirsiniz.
TikTok.
Kendinize iyi bakın.
Kalın sağlıcakla.
Allah'a emanet olun. Güle güle.